Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı günler dilerim. Bu videom hepiniz için gelsin. Çok yazan oldu bana, Filizciğim keşke kapıda da karda da bir video çeksen diye. Bugün dışarı böyle çıktım ama çok soğuk var. Yani dünden daha soğuk böyle şey var. Soğuk esiyor yani o derece. Böyle kalın kalın altına birkaç kat giydim ama gene de çok soğuk. Şöyle size. Bakın burası bizim evimizin parkı. Zeynep hadi.
Ne yapıyorsun? YouTube ne yapıyor? TikTok ne yapıyor?
Yok oğlum, ben TikTok'la işim yok teyze.
Ya YouTube besser.
Ya. Şöyle buralar bizim evin yanları canlarım. Çocuk olmak var. Şöyle çıkarttım Efe onları arkadaşlarından oynuyorlar teyzeleri. Zeynep de beşlerine koşay. Dikkat et kızım. Şey oldu, buz yerde. Buz oldu yani. Kar buza döndü. He? Tamam annem oyna. Dikkat et ama bak önünde hep taşlar var. Burası bizim mahallemizin okulu. Şurası. Ama benim çocuklarım buraya gitmiyor. Burası evimizin yanı. Şöyle göstereyim size. Şu büyük binalarda ben duruyorum işte. Bunlar hep böyle laminat değil mi? Ne değil bunlar bu evleri? Labirent, labirent, <laughs> laminat. <laughs> Böyle hep birbirine bağlı. 10 numara, 12 numara, 8, 6 böyle. Biliyorsunuz canlarım, ben buraya gelin geldim. Burada kaldım. Şöyle çocuklar oynuyor. Şu aşağıda da 3-4 yıl önce yapılan evler var. Böyle hep Reihenhaus diyorlar bunlara. Hep birbirine bitişik. Böyle bunları var ya 2-3 günde yaptılar. Bir tanesini yani. Böyle sanki maket gibi koydular bunları buraya. Çok çabuk bitti bunlar. Şöyle çocuklarımızın park evi var. Yazın Zeynep'imin yeri burası. Oyun yeri teyzeleri. Çok soğuk. Çocuklar dediğim gibi şurada oynarlar. Şurası var ya, şurası spor yeri. Oğlum dikkat edin, dikkat. Mesela buraya çocuklarınızı yazdırıp şuraya herhangi seçtiğiniz sporu yaptırabilirsiniz. Buranın daha aşağısı, şu yoldan aşağısı gördüğünüz yer bir sentrum yani, hep alışveriş merkezleri var orada. Ama şey değil. Nasıl diyeyim size? Kıyafet yeri yok. Başka her şey var. Şurası da okul.
Anne bak.
Aha.
Böyle böyle buzlar var yerde teyzeleri bakın. Üstünü kirletme, üstünü kirletme. Ben aslında çocuklar dışarı çıktığı zaman onu yapma, bunu yapma, üstünü demem. Mesela yazın bile hep kızarlar bana ki Filiz sen niye uşaklara hiç demiyorsun ki üstün kirletiyorsun demiyorsun, toprağa girme, kuma girme demiyorsun diye. <laughs> Ama inanın kar 3, bugün 3. gün. 3 gündür ceket, yelek, koçuk yıkayırım bunları, mont. Bot yıkayırım bunlara, kaloriferin önünde kurutuyorum. Benim kurutma makinem var ama ben bir türlü dediğim gibi sevemedim. Çok da tavsiye etmiyorum açıkçası kurutma makinesini. Bir tuhaf ediyor çamaşırları. Şöyle. Yani küçültüyor. Kurutma makinesi neye güzel? Böyle battaniye, nevresim, havlu onlara güzel. Kıyafete ben sevmiyorum. Bakın böyle ağaça koydum telefonumu. Bakalım duracak. Ama çok soğuk. Eldivenim de yok. Ellerim dondu. Öyle yani. Kar da şey böyle top olmuyor bu arada. Şey gibi böyle tuz gibi kar. Göstereyim size de bak. Şöyle. Şöyle aynı tuz gibi. Ben de bir bisküvitli pasta yaptım evde canlarım. O bisküvitli pastadan, ha bunu mu görüyorsunuz? Bunu görüyorsunuz da. Dedim eve gittim mi çocuklara veririm çayla beraber. Yemeğim var Allah'a şükür. Bugün yemeğim var. He? Çok soğuk. Yani böyle bir şey yok. Dedim ki <laughs> kar yağsa daha sıcak olur ama. Esi esi çok soğuk esi. Çocukların ellerinde buz var, bir yandan da korkarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Burada hava böyle. Sabahlan da en büyük ablamla konuştum. O da dedi ki Filiz Trabzon 24 derece değil. Ama çok rüzgar esiydi burada da. Allah sonumuzu hayır etsin. İnsanlar gibi, bu hastalıklar gibi dünyanın iklimleri bile değişti. Bu normal mi bu ayda 24 derece olması? Bence hiç normal değil. Ha bu telefon sanki sabitlemiyor gibi ama bilmiyorum ki ne kadar çekiyorsa bilmiyorum valla. Kızım koşma düşersin, ayakların kayar. Zeynep yerler buz. Böyle yani canlarım. Yapacak bir şey yok.
Buralarda biz hep yazın burada oturuyoruz. Seriyoruz buraya çulumuzu. Böyle bir piknik örtüsü gibi bir örtü getiriyorlar. Ben halı aldım geldim böyle. Kilim değil ya, kilim deseninde öyle aldım geldim. Bunu seriyorum yere, onda herkes oturabiliyor. Şeyden aldıydım bunu, bizim burada yayladan aldıydım bunu. Merhaba Abbas. Onu seriyoruz, çayımızı demliyoruz. Kimi kek yapar, kimi çay getirir, kimi kısır getirir, kimi bir poğaça, otururduk burada. Şimdi de karlandık. Şimdi de karlandık canlarım. Çekeyim size gene çekebildiğim kadar. Kar görüntüsü istediniz benden. Bu da bugünlük böyle bir video olsun canlar. Kendimi de görüyorum televizyonun ekranında. Buradan gittik mi de Allah nasip ederse bile yarım saatçik oynasın ne. Ondan sonra şey yapacağım. Bunları eve getirdim mi ben de işe giderim. Erdoğan gececi uyuyatıydı. Ben bunları aldım. Çıktım dışarı. Ana. Oh, ha bura daha iyi ya burası. Ha bura daha sıcak. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Geliyorum. Bakayım bu buz nerede bu buz? Buz bulmuş teyzeleri. Bakalım nerede var bu buz. Yürü de içine düş Efe. Zeynep sakın ha. Dün biliyorsun da düştün içine. Efe doldu yani değil mi? Uşaklar laftan anlamıyor ki. Ne kadar dersen de. Baksana az buraya buzları. Böyle kalın kalın yani o kadar soğuk var bakın. Ay. Ay düşeceğim. Yani arabalara vurursunuz, arabalara. Böyle ben çocukların yanına doğru gideyim. Videomu beğenmeyi unutmayın canlarım. Bol yorumlarınızı bekliyorum inşallah.
Ey Leute, wir brauchen Hilfe, wir haben den allerriesigsten.
Böyle işte.
Sena al bak bunu.
Canlarım biz eve geldik. Ondan sonra ben o ıslaklıkla bile buna dur su koyayım. O ıslaklıkla bile ben üstümü çabuk çabuk değiştim. Ondan sonra doğru gittim işe. İşten geldim. Aha. Allah'tan ki yemeğim var. Erdoğan uyurdu. Daha kaldırmadım onu gececi biliyorsunuz. Ben dedim işi de yapayım da ondan da kurtulayım. Çay dedi uşaklar, anne ısınsın dedim karnınız birer bardak çay içelim. Çift demlik ben demlemiyorum, sevmiyorum öyle. Zaten ben kafamdan da bağ değil ki koyu çay içmeyeceksin diye ben alıştım öyle içiyorum. İşi de yaptım geldim Allah'ın hayırlısından karlı ortalık. Böyle leş gibi oluyor orası, çok pisdi. Burada da epey bir yoruldum canlarım. Ondan sonra geldim, yemeklerim var. Bakın orada çorbam var, pilavımdan var. O büyük tencerede tavuk sote var, yoğurt var, pasta yaptım. Daha ne olacak yani, anca bu kadar oldu da. Dedim oturalım aşağı şimdi birer dilim pasta yiyelim. Erdoğan da kalkarsa onu da kaldıracağım ama gitti. Bunu da böyle koydum. İsterseniz bunun çok kolay diye tarifini size vermek istemedim. İsterseniz ama veririm size. Şöyle, ha burada benim Hindistan cevizim olacağı. Dur bakalım var mı da? Ha var. Ha böyle keselim onu sizle beraber. Şöyle. Kakaolu bisküvit, normal bisküvit. Bir de şey, çikolata sosu yaptım buna. Ha bu tahtaya da koydum onu ki daha şey olsun. Ondan sonra balkona attım onu. Ama tabii çok soğuk olmasın diye aldım. Aslında mesela siz çocuklara soğuk çok yediriyorsanız öyle yapın. Yedirmiyorsanız siz bilirsiniz de ben çok soğuk vermiyorum uşaklarıma. O yüzden şimdi bunu ben keseceğim. Böyle bol çikolatalı yaptım bunu. Şöyle. Şimdi bundan keseyim ben. Nasıl keserdik bunu? Ha böyle mi keser? Ben çok biliyorsunuz ben çok böyle kesme tarzım yok. Şimdi böyle mi keserdik? Bu ne böyle bir karar kesiyle ama nasıl kesiyle ben bilmem. Ha böyle mi keseyim? Neyse ben gene bildiğim gibi keseyim. Boş verin siz. Şimdi bunu da yapmayalım tatlı gibi. Kalmasın baklavanın halini. Şöyle. Günah bundan alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yani güzel görünüyor canlar. Bakın ben bunu iki taraflı yaptım. Bir buraya bakın.
Ha, burada mıydı bu taraf? Bir de şuradan keseyim size biraz siz görün diye. Bizim çocuklarımız bir alem. Allah ömürlerini uzun etsin de. Anne bana sade kakaolu yap. Öbürü diyor ki benimkini karışık yap. Onu da şu dip tarafa koydum. Çok yoktu normal bisküvide. Bakın canlar, bu da böyle oluyor. Size göstereyim diye böyle iki taraflı da kestim. Efe de bunu seviyor teyzeleri. Şöyle bu tarafını da Erdoğan'a veririm. Zaten çok olmuyor yani. Ama isterseniz tabii ki bunu daha uzun bir şekilde yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Bakın burası böyle. Şu tarafı da sade çikolatalı olan. Birazcık da Hindistan cevizi şimdi dökeyim onu. Hindistan cevizi miydi acaba bu? Yok. Hindistan cevizi. Neyse işte bundan bir lema da dökeyim onu. Hah. Lema da birine. Oldu da bitti. Daha ne olacak yani? Anca bu kadar oldu. Aha. Vallahi kış gününde her şey yanıyor. Sağlığın olduktan sonra her şeyi yersin. Olmadı mı? Bal da koysan yanına gene yemezsin de. Çayımızı da dökelim. Ama bunun sosunu yaparken çok tatlı yapmayacaksın. Hani kakao, süt, biraz şey mısır nişastası kullanıyorum ben. Şeker sosuna. Ama şey bisküvit zaten tatlı yeterince. O zaman insanın içini bayağı. Ne yapacağız? Çok şeker koymayacak canlarım. Şöyle bakın ben açık çay içiyorum. Hiç kusuruma bakmayın sakın. Bakın benim çayım böyle oluyor canlarım. Başka kesinlikle içemiyorum. Şöyle bu karda da anca böyle bize afiyet olsun. Gel sağ ol buraya da yasak ama hastalık bitse de buluşsak buradakilerle, Türkiye'dekilerle. Çok güzel olur da. Ah inşallah. Allah herkesi sevdiklerine kavuştursun. Hayırlısından ama. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ben şimdi tepsiciğimi alayım. Çayımı da alayım. 5 dakikacık oturayım. Bugün bu aslında kar videosu ama bu pastayı yazın bana yorumlarda canlarım. Yani kıvamını, sosunu belki bilmeyen olur da şey edeceğim. O zaman size tamamını yaparız sizle beraber bir tane. Büyük büyük bir tane yaparız böyle uzun büyük.
Ondan sonra Allah'a emanet ediyorum sizi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bayağı yorulduk, üşüdük. Kanalımda kalın. Beğeni yapın, yorum yapın. Elinizden ne gelirse kendinizi yormadan. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.